Merhaba, ben astrolog Demet Baltacı. Bugün 1 Mayıs Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün İşçi ve Emekçiler Bayramımız. Tüm çalışanlarımızın, emek harcayanlarımızın bayramını kutluyorum. Umarım sağlıklı, huzurlu, güzel bir bayram günü geçiririz. Evet, günün enerjilerine bakalım. Ay bugün İkizler Burcu'nda olacak sabah erken saatlerde. Satürn'e kare açı içerisinde olacak. Bu biraz duygusal anlamda baskılar yaratabilir. Kendimizi bazı konularda engellenmiş, kısıtlanmış hissedebiliriz. Sorumluluklarla ilgili konular öne çıkabilir. Biraz aile büyükleriyle ilgili alanlara da dikkat etmek lazım. Özellikle değişken burçlarımız İkizler, Başak, Yay ve Balıklar sabah saatlerinde bu etkiyi daha yoğun hissedebilirler. 10.23'ten itibaren Ay burç değiştirecek, Yengeç'e geçecek. Bu saatlerden itibaren daha duygusal, daha hassas, daha korumacı etkiler altında olabiliriz. Tabii ki ev, yuva, güvenlik gibi konular, ailevi konular, vatan, millet, yurt gibi konular biraz daha ön plana çıkabilir. Ay Koç burcundaki Neptün'le kare açı içerisine geçecek. Aynı zamanda Venüs'te de böyle bir kare açı içerisinde olacak. İlişkilerde de biraz daha böyle duygusal beklentilerimiz olabilir. Daha idealize olabiliriz, daha vizyoner olabiliriz. Yaratıcılığımız da artabilir. Koç, Yengeç, Terazi ve Oğlaklar bu etkiyi daha güçlü alabilirler.